Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çocuklarımızı seviyoruz diye kural koymuyoruz. Kuralın sevgisi olmaz. Çocuklarımızı seviyorsak kurallar koyalım. Hata yaptıklarında hatalısın diyelim. Çocuklarımıza utanmayı öğretelim. Çocuklarımıza sevgiyi, saygıyı öğretelim. Çocuklarımıza adaletli olmayı öğretelim. Çocuklarımıza merhameti öğretelim. Çocuklarımıza hoşgörülü olmayı öğretelim. Çocuklarımıza kalp kırmamayı öğretelim. Bunları yapmadığım sürece görüyoruz hür yaşayan çocukların halini. En kötü cehalet kuralsız büyüyen bir gençliktir. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.